30 gün çöp atmanıza gerek kalmaz. 3 litrelik geniş kapasiteli otomatik toz toplayıcı. 0,05 ppm ozon toz haznesini sterilize eder ve kokusunu giderir. Paspasını 50 santigrat sıcak suyla temizler ve kirleri giderir. Paspasını otomatik olarak temizler. Sıcak suyla paspaslama yapar. Elde paspas yıkamaya elveda. Sıcak havayla kurutarak koku oluşumunu engeller. Nemli havalar sizi korkutmasın. Paspasını kendisi kurutur. Tam etkili, çok işlevli kir arındırma özelliği. Gümüş iyonuyla sterilizasyon. %99,9 oranında sterilizasyon ve derinlemesine temizleme. Ultrasonik sensör, hassas halı tanıma özelliği. 5000 Pascal girdap akımlı emiş gücü. İnatçı tozları ve tüyleri kolayca temizler. Akıllı adım sensörü. OLED ekran. Tam etkili, çok işlevli kir arındırma özelliği. Lydsto, kendini temizleyen akıllı robot süpürge W2. Lydsto, temizlik için yaratıldı.